Rüyada tavla oyunu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tavla oyunu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tavla oyunu görmek. Tavla oyunu, rüyada bir arkadaşı ile tavla oynamak, manen yüksekliğe ve izzete işarettir. Rüyada tavla oynamak, manevi huzura kavuşacağınıza yorumlanır. Rüyada tavla oynamak, isim, yükseklik, izzet ve rütbedir. Bazen de tavla oyunu, günahkar. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.